Evet arkadaşlar. Geldim, izledim, geldim. Berra makas verse de yapsak diyoruz. Şurası olacak. Evet. Bu sarılırsa ne olur acaba? Hı? Şöyle. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Al bakalım.
Ve bitti.
Ay
Ver bakayım.
Nasıl?
Bu kadar çorap. Bak bu kadar çorap hava. La bu değil. La bu da değil. Bu da değil. Başka. La havaya yapma ya. Bakın arkadaşlar, bu kadar çorap tükettik.
Ne yapalım?
Nasıl ne yapalım? Bakın bu kadar çorap ya.
Sakın yanlış kesmeyin arkadaşlar. Olmaz yoksa. Bunu unutmayın.
Bu olmuş.
Sizler de bizle beraber yapmayı unutmayın. Olmuş birisi. Diğeri olmamış. Çok güzel olacaktı. Neden? Neden? Gıcık oldum bak bunlar işte.
Bu benim.
Hı. Son çorabımız.
La bunu niye atıyorsun?
Şu
Hani? Ha doğru.
Topuğundan mı keseceğiz? Neresinden keseceğiz? Bilmiyorum. Biz buradan kesmişiz. Buradan. İnşallah bu da olur yani. Olmazsa çıldırırım. Allah Allah. En sevdiğim çorabımdı. Ama artık değil.
Neresinden kestin sen topuğunu?
Topuğunu kesmedim ki.
Nasıl topuğunu kesmedin?
Topuğu burada.
Evet, bana da topuğunu kes. Düzgün kes.
Zaten neyi kesiyorum? Çok gitmesin. Çok gidersin ne olacağını çok iyi biliyorsunuz. Berra.
Ne?
Yapma. Allah.
Olmadığına göre ağlayabilirim.
Kessene.
Topuğundan mı?
Topuğundan. Şurayı mı? Böyle. Ver bir.
Ne, dur.
Makas ver. Böyle kestiğinde bu gitmeyecek mi ters yöne?
Ne? Yani. Son bu çorap. Tam Berra elini. Herkes aşağıda bugün sokağa çıkma yasağı varken. Neden ama?
Sokağa çıkma yasağı. Fasta geçti kalor. Arkadaşlar, dedi ki götür beni arayabiliyorsunuz. Yorumlara yazın ve abone olun ve beğenin.
Neden olmuyor artık? Allah, bir tanesi olmuş ya. Buna bir deneyeceğim. Buna da olabilir belki. Çıldırıyorum. Yemin billah çıldırıyorum. Allah kahretmesin ya. Bu maskelerimiz neden oldu acaba?
Onlar güzel.
Bunlar güzel.
Bunlar güzelse onlar kötü mü diyeceğim?
Evet. Bu daha iyi güzel. Amin olmuştur amin. La olmuş ya la.
Bu daha güzel.
Hayır ya. Şu kulakları olmuş. Şurasından kesmeyi unuttum. Yapsaydım.
Nasıl? Nasıl?
Ben.
Bu kadar çorap varken. Böyle yazılmadı.
Bence ben kendi şeylerimle, maskelerimle daha güzelim.
Ne kaldı? Şimdi tek başımayken kimin öldü bu?
Olur. <gasps> Oldu. Çok uzun oldu ama.
Bu benim.
Dur ver. Dur bir. Ver bir. Allah Allah. Bir kısa bir uzun oldu.
Herhalde olacak. Oldu ki benimki. Seninkisi herhalde olacak. Böyle. Yıkılıyor şu başıma gucu gucu daş. Bu ne? La çok küçük kesmiş. Tamamdır benimkisi. Altlarını da birazcık kessem şöyle. Bak. Neden ama bana bunu yapıyorsun?
Arkadaşlar, böyle olmasına gerek yoktu ya.
Onlar artık çöpe. Biz de artık çöpe. Annem kızabilir. Aa, Berra ağlıyor. Berra.
Arkadaşlar ya, bu kadar çorabımız gitti.
Benim gülesim geldi, ağlayasım değil. <laughs> Allah'ım.
Bak. Bu videoya 10.000 like gelirse bir sürü maske yapacağız. Tabi bu kadar çoraptan dolayı yapamıyoruz.
Abone olmayı, like atmayı, videomuza yorum bırakmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. 10.000 like gelirse bir sürü maske yapacağız.